Girişimci iş adamı Volkan Sağlam Beyefendi'yi konuk ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle sizin alanınız olan maskeyle ilgili önemli konulara değineceğiz.
Evet.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Merhabalar, ben Volkan Sağlam. Medikal sektörü alanında üretici firmayız. Firmamızın çoğunluğu maske üzerinedir.
Evet.
Firmamız tam ultrasonik cihazlarla da hizmet vermektedir.
Şimdi benim, <laughs> bu arada hoş geldiniz diyelim tekrardan.
Hoş bulduk.
Adaşım oluyorsunuz biliyorsunuz Volkan'ın.
Evet.
Şimdi günümüzde en çok yapılan bazı yanlışlar var. Bazı bez parçaları var. İnsanlar maske yapmışlar biraz şık olsun diye.
Hı hı.
Onlar takıp geziyorlar. Tabii onların hiçbir koruyuculuğu olmuyor.
Evet.
Normal bez değil. Şimdi Volkan Bey de sağ olsun bize getirmiş. Şimdi bunları biraz yakından çekebilirsek göstermek istiyorum. İki farklı kumaş türü var burada.
Evet.
Birisi diğerinin içindedir. Bundan iki kat, bundan bir kat oluyor. Bütün bunlar cerrahi maske özellikleri taşıması gereken bazı özellikler var. Sizin bunu biraz bize açıklarsanız bizim için de iyi olur.
Şimdi cerrahi maskelerimiz 3 katmandan oluşuyor. Bunun en önemli faktörü de şudur, tam ultrasonik. Yani insan eli değmeyecek şekilde üretmemiz gerekiyordur. Şimdi 3S kumaş ve SMS kumaş diyoruz. 3S kumaş nedir? Her bir katmanın spon mont olanıdır. O mali açısından daha düşüktür. Metplon dediğimiz ara katman, yani havayı geçirme özelliğini en çok kullandığımız katman odur.
Şu elinize alın. Süzme görevi bu yapıyor.
Evet. Bunun yanı sıra maskelerin en iyisi SMS kumaş. Yani spon mont, metplon, spon mont. Yani bunun açılımı da nedir? Tele kumaşıdır. Yani dokumadan ve örülmeden üretilen kumaştır yani bunlar.
Dur bakayım ben bir. <laughs> Hemen test edelim.
Umut Hanım bir test etsin. <laughs>
Nefes alabiliyorum ya.
Tabii.
Gerçekten havayı geçiriyor ama koruyucu özelliği en yüksek noktada galiba.
Tabii. Tabii ki.
Bazı maskeler bir de alerjik reaksiyon yapıyor.
Kaşıntı ve koku yapar. Onlar da elle üretilebilen maskeler olabiliyor ve gramajı düşük kumaşlardan yapılan maskelerde kaşıntı ve kokuya meydana gelebiliyor.
Ay çıkarayım. Gerçekten farklı hissediliyor.
Evet.
Sağlığımızı koruyacak maskede, yani bilinçli vatandaşlar olarak neyi soralım, neyi arayalım?
Öncelikle almış olduğumuz maskenin güvenilebilir olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar da ne derler? Aldığımız maskenin barkodları var mı? Yani sertifikaları var mı kutularında? Yoksa bu maskemizin internet sitesinden bir araştırma yaparak alınmasını tavsiye ediyorum vatandaşımıza.
Anlıyorum.
Şimdi biz televizyonda bazen YouTube kanallarında vesaire görülüyor böyle adamlar oturmuşlar yerde üretiyorlar vesaire.
Evet.
Tabii ki bunlar sağlığımıza çok bir ara
Karısı?
Faydadan çok zarar veriyor
Evet.
tabii çok ciddi zararı var.
belki, değil mi?
Tabii bunlar ciddi bir şekilde steril koşullarda üretilmesi çok önemli. Şimdi bazen şey oluyor, bir yerlerde böyle farklı duyumlar olabiliyor da şimdi bunu kaç saatte bir kullanmak gerekiyor? Üretici olarak sizden öğrenmek istiyoruz. Şimdi benim bu maskem şu kadar saat koruyucudur, sonra değiştirin dediğiniz bir saat var mı?
Zaten cerrahi maskeler tek seferliktir.
Hı hı.
Vatandaşımızın 3 saat, sağlık çalışanlarımızın da maksimum 1,5 saatte bir değiştirmelerini öneriyorum.
Yani dışarıya çıktı 3 saat geziyor, onu
Çok önemli.
Tabii. Zaten elle temasta bulunmamamız gerekmektedir maskelerimizde.
sonra atacak.
Zaten elle teması bulundurduğumuzda kendimize mikrop taşıma riskini arttırıyoruz bu şekilde.
Zaten maskenin amacı da o teması önlemek için.
Tabii.
Şimdi kumaşları görüyoruz güzel ama bunlar yıkanıp tekrar kullanılmaz değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi bunu mutlaka altını çizelim.
Tabii cerrahi maskenin en önemli özelliği tek sefer kullanılmaktır.
Hani kumaşı güzeldi ben bunu yıkarım tekrar kullanırım diye bir şey yok.
Evet.
Özelliğini kaybeder. O yüzden mutlaka ne yapıyoruz? Peki çift maske öneriyor musunuz?
Şimdi çift maske tartışmaya açık bir konudur.
Bazen görüyorsunuz 2 tane 3 tane takıyorlar.
Demin söylediğim gibi eğer bir aldığınız maske SMS kumaştan üretildiyse tek kat bir kere takmanız yeterlidir. Ama diğer türlü bize dezavantajları vardır. Bu da nefes darlığına sebep olabileceğini düşünüyorum.
Tabii.
Şahsi düşüncem.
Psikolojik problemler de yaratıyor işin doğrusu.
Tabii ki yani yaratmaz mı? Çünkü artık evden dışarı çıkıyoruz, bir yere gidiyoruz ama maskem nerede diyoruz.
Ya.
Yani artık insanlarda bir de karşılaştığımız en büyük problemlerden bir tanesi de şudur ki kulaklarımızı acıtıyor bazı maskeler.
Ya bir de o var tabii.
Onu da nasıl önerebilirim? Aldığınız maskenin lastik uzunluğu çok önemli.
Hı.
Yani 8,5 santimle 10 santim arasında olması gerekiyor.
Bazen çok esnek oluyor, düşüyor, çıkıyor falan.
Tabii. Yani maksimum 10 santim iyidir. Biz bir de şunu söylemek istiyorum. Atılı Medikal ailesi olarak ilk başta maskenin üretileceği yer çok önemlidir. Hijyenlikten ziyade laboratuvar ortamıdır. Nedir? Çalışanlarımız olsun, ekipmanlarımız olsun tam ultrasonik cihazlar olması gerekiyordur.
Evet.
Maskemizi, kumaşlarımızı taktıktan sonra paketleme anına kadar hiç el değmeden üretilmesi gerekmektedir.
%100 hijyen.
Evet, kesinlikle.
Peki bir maske aldık, biz gittik bir paket aldık
Vallahi çok güzel.
Evet.
eczaneden ya da medikalden. Bu gerçekten iyi bir maskedir. Nasıl diyebiliriz? Yani kutuda bir şey mi
Barkod olacakmış.
Şimdi almış olduğumuz maskemizin öncelikle kutusuna bakalım.
çıkıyor, barkod mudur?
Kutusunda sertifikaları var mı? Sertifikaları yoksa o sertifikaların barkodları. Eğer aklınızda herhangi bir şüphe kaldıysa bunu da internet adresinden almış olduğunuz firmayı bir araştırın. Çünkü tesisin özellikleri yazması gerekiyor orada. Tam ultrasonik olması gerekiyor. Bütün yeterlilik belgelerin olması gerekiyor zaten. Bu şekilde araştırma yaparak almanızı tavsiye ediyorum.
Evet.
Bir de bir konuya değineceğim. Aldığınız maskeyi tam güvenilir olduğunu öğrenmek istiyorsanız bir maskeyi kenarından kesin. İçini açın. Aradaki katman size vermiş olduğu kumaşın SMS yani Metplon olup olmadığını nasıl anlarız? Hocam onun bir tanesini yırtmanızı istiyorum. Kağıt gibidir.
Şuradan anlayabilir miyiz?
Şu
Hocam da onun numunesi
Tamam.
iç kısım olan bu kağıt gibi
var. Bakın o Metplon.
Ha.
yırtılıyor. Dikkat edersin bu ama bunu
Direkt kağıt gibi yırtılır. Diğeri tüylüdür.
Evet, o tüyler işte inanılmaz kaşıntı yapıyor.
Heh, yok. O kaşıntıdan ziyade bu o spon montu.
şu yırtılmaz öyle kolay kolay.
Evet.
Hmm.
Ara katmanın evet o pamuk gibi olduğu için o spon montu.
Azıcık koparman gerekiyor.
Eğer ara katman diğer elinizdeki gibi kağıt gibi yırtılıyorsa o Metplon'dur.
Evet. Bak yırtılmıyor vallahi.
O en güvenilir maskedir.
Harika.
Ama gerçekten gözenekleri de çok daha düşük olduğu için daha iyi süzme görevi yapar.
Evet. Tabii bu maskeyi yapılırken bu kumaşların gramajları da çok önemli.
Ve çok güzel hava geçirgenliği.
Kullandığınız gramajlar. Yani biz iç katman 30 gram, ara katman 25 gram ve dış katmanı da 20 gram. Yani toplamı 75 gramdan oluşan kumaş ağırlığıyla yapıyoruz. O da sağlık açısından çok ideal bir maske gramajıdır.
Aslında en çok da hoşuma giden Türkiye'de üretiliyor.
Değil mi? Bizde üretiliyor ve
Tabii.
Ya.
kendi yerli üretimimiz bu.
Tabii Türkiye'de üretilmesi güzel bir şey. Bir de dediğim gibi evet, tesisin bütün yeterlilik belgelerini ve hijyen anlamda en üst düzeyde olması gerekiyor.
Çok yüksek standartlı.
Yani çünkü bu maske sağlık açısından çok önemli bir konudur. Bu da nedir? Laboratuvar ortamında üretilmelidir. Yani maskenin makinelerin başında çalışan insanlar olsun. Mesela biz kendi firmamızda geldiğiniz zaman üretim alanı camla bölünmüştür. Dışarıdan bizi izleyebilirsiniz ama üretim alanına girmeniz yasaktır.
Çok güzel.
Çalışanlarımız sabahları geldiği zaman dezenfektan makine, yani öyle el dezenfektanı değil. Ellerini makineye koyarlar, dezenfektan olur 5 saniye sonra dezenfektan makinesinden girip komple dezenfektan olduktan sonra üniformaları, bonesi, eldiveni, şapkası hepsini giyip o şekilde mesaiye
Bravo.
Tabii yine Covid testi falan da yapıyorsunuz belli.
başlıyorlar. Tabii sağlık çalışanları tarafından her 10 günde bir elemanlarımızı teste tabi tutuyoruz.
Yani burada bizim böyle modaya ya da işte önemsizce herhangi bir maskeye değil, gerçekten böyle
Tabii.
Cerrahi maskeler.
sağlığımızı sonuna kadar koruyabileceğimiz maskelere tabii.
Cerrahi maske. Zaten sağlık bunun şakası yok. Yani alırken bir de şunu değinmek istiyorum. Atıyorum çok pahalı bir marka aldınız. Aa bu çok kalitelidir anlamına da gelmiyor açıkçası. Yani ben vatandaşımdan sadece şunu söylüyorum. Aldığınız markayı araştırın. İnternet sitelerine bakın çünkü internet sitelerinde belgeleri vardır.
Hı hı. Peki yıkanabilir maskeleri öneriyor musunuz? O kumaş içerikli.
Yani biz benim uzmanlık alanım açıkçası cerrahi, medikal maske olduğu için.
Evet. Aslında bunlar çok daha garantili.
Çünkü zaten pandemi döneminde önemini anladık biz bu maskenin.
Hı hı.
Ama bu maskeler zaten yıllardır kullanılan bir şeydir. Hocam da bilir, operasyonlar olsun, ameliyatlarda zaten yıllardır kullanıldığı için şimdi pandemi döneminde biz sadece vatandaşımız olarak bunu daha iyi meydana geldi, daha iyi algıladık, o kadar.
Tabii. Tıpta zaten kullanılan. Evet. En azından biz de bilgi sahibi olduk.
Evet,
Trendleri takip etmeyelim.
Evet.
ya trendi çok istiyorlarsa üstüne takabilirler.
Sağlığımızı.
<laughs> Ama öyle bir şey olabilir.
Aynen. Zaten bunların da hocam renklileri de var. Biliyorsunuz pembe, siyah.
Siyah var, evet.
Bize esas cerrahi maske turkuaz, yeşil, beyazdır. Ama şimdi günümüzde de tabii bunlar tele, hani tele kumaşı olduğu için dokumadan ve örülmeden üretildiği için renklileri de sağlık açısından hiçbir sakıncası yok.
Bir sakıncası yok. Sonuçta kumaş yani. Ama dediğiniz gibi kaliteli olması, süzmesi.
Aynen öyle. Tabii kumaşın kalitesi de çok önemli.
Evet.
Dediğimiz gibi met blon olması lazım ara katmanın.
Çok keyifli bir sohbetti. Gerçekten aydınlandık. Çok teşekkür ediyoruz size Volkan Bey.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah tekrar bekliyoruz.
Sağ olun.
<laughs> Elinize
Sağ olun.
Hoşça kalın.
sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.